Batuga o yüzden bağlanmıştır bu kıza sanki. Her verdiğimiz küneden bucak bucak kaçardı. Şimdi ise elini bırakmaz, şuna bak.
Bu kız Batuga için küne olarak eğitilecek. Kandaşım ilk sefer böyle davranır.
Olmaz Temur. Asi bu kız.
Ana, eğitilecek dedim. Bu kıza can borcumuz vardır.
Gökkuşak.
Gökkuşak.
Nasıl ölmez ya, nasıl? Kalbin üstüne yedi yoktan ölmesi, benim zehrimden ölmesi şarttı. Kim korur bunu?
Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırılsın.
Tepe gibi et yığılsın. Göl gibi kımız sağalsın.
Kazanlar kaynasın, yahnılar yapılsın.
Kurbanlar kesilsin. Kul Karavaş azat edilsin.
Kara yerin üstüne ak otağın kurulsun.
Alaca gölgeliğin gökyüzüne ulaşsın.
Yere bin ipek halı serilsin. Şunu da şuradan kaldıralım. İpek halımıza kan damlar, anam kızar.
Oğullarım, öfkemi unutturdunuz bana.
Babam.
Şimdi bunu görünce aklıma geldi. Bir kadın tek başına bir hana ok çekemez. Elbet vardır arkasında bu yayı kurduran güçlü biri. Ne dersin Balamir? Doğru muyum?
Yayı benim kurdurduğumdan mı kuşku duyarsın hanım? Sana tek bir şey söyleyeceğim. Hayata hoş geldin. Biz gayrı gidelim.
Askerlerini de götür giderken amca. Halk daha fazla huzursuz olmasın.
Göktengri'ye alkış tutacağım. Devletimizi senin kılıcının gölgesinden mahrum etmesin.
Giderken tek gidesin Balamir. Kızın Kırçiçek düğüne kadar konuğumdur. Düğünden sonra gelinimdir.
Baba.
Kırçiçek gelin midir? Rehin midir?
Bilmem. Sağımsan gelinim, yağımsan rehinim. Kanımsan gelinim, kanlımsan rehinim. Balamir, kanım mısın, kanlım mısın?
Atımı hazırlayın.
Kaldırın esirleri ortadan.
Haydi. Kalkın. Bu taraftan. Bu taraftan.
Hanım.
Balamir Yapku'yu geri getireceğiz. Biz dönene kadar nişan hazırlıkları bitmiş olsun.
Şimdi mi? Hemen mi?
Hazırlıklar. Nişan.
Alın şunları ayak altından. Sonra bakacağım bunlara. Sokun şu kuytuya. Alpagu Han'ın atını hazırlayın. İki de nişan atı hazır edin. Haydi. Koş, koş.
Ant şerbeti lazım. Hemen hazırlatayım. Yüzükler.
Of.
Yüzükler de yok. Yüzükleri de hazırlayayım.
Orduna böyle bir başlık edersin?
Peki sen kızına böyle mi babalık edersin? Onu sevdiğinden ayırıp elin eksine verirsin.
Amca. Ordu başına kızma. Kımızlarımıza kimse dayanamaz. Ulan senin!
Bu halden siz mi sorumlusunuz?
Alplarına burada çadır kuralım. Sen ve kuzenim Gök Ordu'da hoş karşılanacaksınız. İçerilerine sofra donatın. Tulum tulum kımız dağıtın. Balamir Yabgumuzun hiçbir eri kılıç tutacak kadar ayık kalmasın. Eminim şehri işgal etmek isteyecektir. İyi ağırlayalım dedik amca. Yoksa kılıç tutamaz halde olmaları işine gelmedi mi? Babam ölür ölmez saraya yürüyecekler.
Sence yeterince sarhoşlar mı?
Kımızlarına biraz da afyon şurubu eklettim. Hepsi mışıl mışıl uyuyacak.
Şimdi saraya geri dönesin. Kızını bize gelin edip Alpagu Han'ın önünde boyun eğesin Balamir Yabgu. Aksi halde kızını gelin ettiğin hanlığa isyan eden bir hain olarak o çapulcunun yanına asılacaksın.